Merhaba arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir bahçe işleri, fide dikimi, bakımı videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda toprak coşturmayı göreceğiz. Bahçemizi belledik. Bahçe toprağımızı biz önceden hayvan gübresi ile bir harmanlama yapmıştık zaten. Toprağın içerisinde hayvan gübresi şu anda var. Bunun haricinde birkaç böyle basit materyalle toprağı daha zengin hale getirmeye çalışacağız. Bunlardan ilki odun külü. Odun külünü her yerde bulabiliriz arkadaşlar. Odun külünü lokantalardan veya fırınlardan temin edebilirsiniz. Bunları zaten götürüp çöpe atıyorlar. Siz deseniz ki ya benim için biraz biriktirir misiniz? Bir iki gün içerisinde biriktirirler ve size ücretsiz bir şekilde verirler. Mükemmel bir toprak katkı maddesidir. Odun külü hem toprağın dengesini korur, pH dengesini korur, su tutuculuğunu arttırır ve aynı zamanda toprağa mineral katkısı sağlar. Son derece faydalıdır. Kesinlikle kül çöpe atılmaması gereken bir maddedir. Bunu topraklarımıza, fide dikim topraklarımıza karıştırırsak gayet verimli olacaktır. Hemen şöyle bir kürek alıyoruz ve bellediğimiz alanın üzerine saçıyoruz. Şöyle rengini değiştirecek şekilde. Odun külü tamamdır. Sırada leonardit var. Leonardit linyitin türevlerinden birisidir. Hava alarak, oksidasyona uğrayarak kömür olamamış halidir. Son derece toprak için yararlı etkileri ve katkıları vardır. Leonardit'i mutlaka her fide dikimi öncesinde bir şekilde temin edip toprağımıza dahil edersek topraklarımız son derece verimli olacaktır arkadaşlar. İçerisinde hümik ve fulvik asit bulunur. Bu asitler bitkilerin hızlı bir şekilde kök salmasını, gövde yapısını oluşturmasını ve meyveye durmasını sağlar. Onun için çok önemli katkılardan birisidir. Bunu mutlaka toprağımıza katmalıyız dikim öncesinde. Yine aynı şekilde toprağın üzerine hafiften rengini değiştirecek kadar saçıyoruz. Leonardit'i de toprağımıza dahil ettik. Leonardit aynı zamanda toprağın böyle yumuşak kalmasını, bitkilerin rahatlıkla kök salabilmesini sağlar. Böyle toprağın yüzeyinde kalın kabuk tabakasının oluşmasını engeller. Yani dolayısıyla toprağın nem kaybını da önler. Toprak böyle tabiri uygunsa bulgur gibi olur ve içerisi sürekli nemli kalır. Zaten fidelerin rahatlıkla yetişebilmesi için iki temel etken vardır. Birincisi mineral bakımından ve organik madde bakımından zengin bir toprak. İkincisi de Nemli bir toprak. İşte leonardit hem mineral bakımından zenginleştirir hem de nemlendirir. Çok güzel bir toprak katkı maddesidir. Geldik bir diğer materyalimize. Bu da odun talaşı arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki odun talaşı toprağa katılır mı? Tabii ki katılır. Bu da neticede bitkisel bir artıktır. Hem toprağı bitkisel organik madde bakımından zenginleştirmiş oluruz hem de talaşın nem tutma, su tutma kabiliyeti vardır. Böyle toprağın içerisinde boşluklu bir yapı oluşmasını sağlar. Suyu tutar, suyun aşağı taraflara süzülüp gitmesini engeller ve dolayısıyla fideler için gayet uygun bir ortam hazırlar. Hizarlardan alabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça ucuz bir malzemedir. Biz bir hararını, yani harar dediğim kocaman bir çuval, 40-50 liraya falan alıyoruz ki her yerde kullanıyoruz. Kümes temizliğinde zemin malzemesi olarak başka yerlerde kullanıyoruz. Bunu kolaylıkla ucuz bir şekilde temin edebilirsiniz. Toprağınıza katarsanız verimli, zengin bir toprak oluşturmuş olursunuz. Hemen şimdi aynı şekilde bunu da toprağın üzerine saçalım. Evet, toprağı zenginleştirme işlemimiz sona erdi. Şimdi hemen böyle yarım çapa yaparak, yani böyle derin bir şekilde toprağı devirme değil de, çünkü zaten biz burayı bellemiştik. Böyle yarım çapa yaparak toprakla hafiften harmanlayacağız ve işlemimiz tamamlanmış olacak. Bahçemizi zenginleştirdik. Toprağımızı coşturduk. Allah'ın izniyle şimdi buraya bir fide dikeceğiz farz edelim ki. Toprağımızı, fide çukurumuzu açtık. Fideyi dikmeden önce içerisine bir avuç solucan gübresi koyup fideyi diktiğimiz zaman başka hiçbir gübrelemeye ihtiyaç hissetmeden yıl içerisinde fideniz güzelce gelişir. Suyunu da eksik etmezseniz, güneşten de gerekli olursa korursanız hiçbir sıkıntı yaşamadan fideniz verimli bir şekilde büyüyecek ve size haddinden fazla meyve verecektir. Tabii ki zararlılara veya mantarlara karşı korumak kaydıyla. Siz de bu işlemi yaparsanız verimli toprakta her şey bol bol yetişir arkadaşlar. Son zamanlarda sebze fiyatlarının artması sonrasında herkes bir şekilde küçük alanlarda kendi sebzesini yetiştirmeye başladı. Küçük bir alanınız varsa bile hemen belleyip toprağı zenginleştirip fide dikin, asla pişman olmazsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.